Ne haber dostum?
Bu tip ne la?
Brother ha? Ha
Sen, sen şeye benziyorsun la.
Recep İvedik'e benziyor.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Ha, arkadaşın kafa güzel galiba. Güneşli havada şemsiye.
Ay pardon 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 pardon.
Sıkıntı yok, biz çok karıştık.
Sorry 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 brother.
Çok karıştık biz, sıkıntı yok.
Sorry sorry sorry.
Sizin bu maskeler ne iş?
Hocam kardeşler.
Bu arada sen beni sorgulayamazsın.
Aynen.
İster takarım ister takmam.
Aynen aynen.
Bence de anlamalısın.
Ucube.
Hat kervanı hele bele havar dile dile le dile.
Ucube mi?
Ha, ne ne
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum kanka.
Bu lafını özür dile benden.
Sen kimsin ki?
Özür dile benden. Çabuk özür dile.
Yok dilemiyorum.
Ba- babayım babayım.
Olayı söyle bir saniye.
Ucube falan diyor bana gelmiş. Maskeli balo yiyor.
Derim kanka.
Diyemezsin. Ben de sana zenci diyeyim amına kodum zencisi. Şimdi mi?
Ne konuşuyorsun lan?
Dur baba.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir saniye sakin. Bir saniye sakin. Ee,
Sanki maske tak diyen benim sana.
Bir şey söyleyeceğim kanka. Arkadaşa durduk yere neden ucube söylüyorsun?
Söyle. Kanka ben bir şey demedim ki adam. O maskeyi takarım istersen istersen takmam diyor. Ne alakası var?
Evet.
Ee, tamam. Bunda bir şey
Normal bir
şey Söylüyorum.
var mı?
Kanka devlet memuru musun sen yani gelip buraya polis gibi maskeni çıkar falan mı diyeceğim millete?
Ben laf mı atacağım? Evet kanka ben burası motel, ben ben çıkarmasını istiyorum belki.
Allah Allah.
Da senin şeyin ne amına koyayım? Sen kimsin?
Moteldeki otopark sahibi ama.
Hat kervanı hele bele havar dile dile le dile le le. Hat kervanı hele.